Arkadaşlar, bugün yemek yapacağız.
Aa, oyun hamurlarıyla mı Meyra?
Evet.
Ay çok güzel. Hadi başlayalım. Heyecanlandım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi top top dizdik buraya.
Bütün hamurları top top dizdik. Elimizdeki renklerin hepsini buraya koyduk arkadaşlar.
Evet.
Evet Meyra'cığım, ne yapacaksın şimdi?
Hamburger.
Hadi başla.
Başlayayım. Anne.
Efendim?
Bak.
Hadi bakayım. Aa, yapıyor benim kızım. Neler yaptın Meyra'cığım öyle sen?
Mavi.
Şimdi de hamburger hamurumuzu yapalım. Şöyle yuvarlak yapalım. Şuraya koyalım. İçine de malzemelerimizi koyalım.
Evet.
Yeşil marulu olsun.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi ben mor yapıyorum.
Evet Meyra'cığım, devam et.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir hamburger pastası yapıyorum.
Hadi bakalım. Ben de yapmaya çalışıyorum ama bu oyun hamurumuz o kadar. Evet, şöyle bir etimizi koyalım içerisine.
Yeşil olanlar marullarımız. Altı da hamburgerin altı ve üstü olacak.
Ondan sonra başka ne giriyordu arkadaşlar hamburgerin içine yahu?
Tabii ki
Bizim kırmızımız yok.
küçük küçük
Domates de oluyor.
Domates de oluyordu, evet. Domatessiz olsun. Bunu domates sevmiyormuş. Öyle farz edelim. Şöyle. Şöyle.
Meracığım, bu ne?
o pastanın kreması.
Şöyle birazcık şekil verelim.
Beni kapların seçildi.
Aletimizi de gösterir misin bize?
Evet. Böyle bir alet. Herhangi bir oyuncak. Şöyle kaldırıyoruz. Evet, onu da koyduk arkadaşlar.
Onun üstünü değil de yanına mı koysaydık?
Sonra şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Oh oh oh. Tam yemelik oldu vallahi. Oh oh. Isırıyoruz arkadaşlar, böyle lörp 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 götürüyoruz bunu. Evet, hamburgerimizi buraya koyduk arkadaşlar. Ben bir tane de sosis yaptım arkadaşlar. Burada sosisimiz.
Şekerli sosise benzemiş.
<laughs> Evet, öyle benzedi birazcık. Şimdi size Birazcık patates yapalım.
Meyracığım sen ne yapıyorsun?
Tabağımızın yanına.
Ben de pasta yapacağım.
O da pasta yapmaya çalışıyor. Öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi avucumun içini çekiyor musun?
Evet.
Şimdi ben bunu bir patates yapacağım.
Şimdi üstüne pastanın bu kalp yapacağım.
Evet.
Yap bakalım. Elini biraz çek, biz de görelim.
Evet, bir patates. Aa,
Anne bu kalp niye olmuyor?
beraber yapalım istersen.
Olur.
Oklavanla şu mor hamurunu aç bakalım bir. Şu pembeleri çek şuradan şöyle.
Evet arkadaşlar.
Ay arkadaşlar.
Patatesimiz.
Ah, <laughs> elleri hamur oldu. Bu da patatesimiz.
Patatesimiz. Onu da koyduk.
Ben
Burada patatesimiz.
Şimdi sen kalp mi yapmak istiyorsun Meyra'cığım?
böyle evet yapamadım.
İstersen ver o kalbini bana.
Anne sana yardımcı olsun.
Evet. Bak şimdi arkadaşlar şöyle kalıbımızı şöyle iyice bastırıyoruz kalıbımıza.
Evet arkadaşlar, şimdi ablam kahve yerinde.
Şöyle çıkartıyoruz. Şimdi burada bir kalbimiz kaldı.
Onu da basarak çıkarıyoruz.
Şuradan daha iyi gözüküyor. Şöyle yaptık. Bu bir kurabiye olsun.
Yapamam.
<laughs> Evet, çok da güzel oldu.
O zaman benim tabağım bu olsun arkadaşlar.
Tamam olsun.
Mavi tabağının üstüne. Evet.
Ay bu koy.
Bir tane de
O kalbin yanına üstüne şeyler yap böyle mavi mavi.
kakaolu olsun kalbimiz. Bir tane de kakaolu olsun mu arkadaşlar?
Bence mor bir şey yapalım.
Olsun.
Evet arkadaşlar, gördünüz.
Kurabiyelerden üst üste pasta yapabiliriz.
Evet, şöyle buraya bir çikolatalı kalbimizi bırakıyoruz arkadaşlar size.
Düzeltelim şöyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi boncuk yapıyorum.
Bu da şöyle yuvarlak olsun arkadaşlar. Bunu da bıraktık buraya.
Arkadaşlar boncuğum nasıl güzel olmuş değil mi?
Bayağı renkli bir tabağımız oldu arkadaşlar.
Çok güzel olmuş Meyracığım.
Şimdi fırına koyayım pişsin.
Şöyle fırın tepsimize koy.
Arkadaşlar Meyra'nın pastasını gördünüz mü? Harika gözüküyor. Ablası çok yakından gösterir misin arkadaşlarına?
Şu an gözüküyor. Bunu şöyle tepsimize koyalım mı Meyracığım?
Bence fırında dursun, pişsin.
Tamam, bu fırın tepsimiz. Bırak.
O zaman pişiyor.
Evet, şu an pişsin orada. Sen bunları al. Bize kalpli pasta yap böyle. Bir sürü kalp yap. Onları üst üste birleştir, pasta yap. Olur mu? Hı?
Olur.
Bak bakalım bir bana. <laughs>
<gasps>
Evet arkadaşlar.
İyice bastırıyoruz.
Şu fiyongun aynısını yapmak istiyorum ben. Bunun üstüne bir fiyonk gördüm ve çok hoşuma gitti. O fiyongun aynısını yapabilirsem,
Arkadaşlar.
Şöyle şurada bir fiyongumuz vardı şöyle.
evet, onu şuraya kondurmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Ah, muhteşem. Muhteşem.
Harika olmuş.
Harika olmuş Meyra'cığım.
Tabak yapalım bir de.
Pembe bir tabak yapabilirsin.
O zaman kalpli olması lazım tabağın. Anne bana bir kalpli tabak yapabilir misin?
Hangi renkten istiyorsun? Mor renk mi?
Evet. Mor değil o pembe.
Evet arkadaşlar.
Bitsin.
Meyra bunu pembe olarak değerlendirdik arkadaşlar.
Tabak istiyordum.
Buyurun.
Anne tabak.
Tabak mı istiyorsun? Tabii. Tabak da geliyor. Şimdi şöyle oklavamızı aldık arkadaşlar. Tabak görüntüsü vereceğiz biz buna.
Bir tane de kalp tabak.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tabak görüntüsü veriyoruz.
Tabak nerede?
Oklavamızla açıyoruz. Bu bir pasta tabağı görüntüsü oldu.
Evet arkadaşlar burada pis.
Şöyle tabağımıza biraz şekil verelim. Şekil. Evet.
Burası da pis.
Evet, her yeri kirlettik biz, dağıttık. Mahvettik bütün etrafı.
Özellikle Meyra bunu böyle iğrenç iğrenç yapmışsın yahu.
<laughs>
Yapıştırmışsın onu oraya. Kalkmıyor da. Bizim kendi yaptığımız hamurlarımız vardı. Meyracığım onu oraya yapıştırmış. Yeni yapmıştık. Bozuldu artık.
Bozuldu evet.
Evet, benekli bir tabak yaptım arkadaşlar. Bunu Meyra'ya vereceğim şimdi.
Al bakalım.
Buyur Meyra'cığım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Birazcık hamur alayım. Evet.
Tepsimizde bekliyor.
Meyra'cığım bunu al.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben balık yapmak istiyorum. Eğer yapabilirsem
Ben tabağımı kalpli yapıyorum.
Hamsi.
balık yapacağım şimdi.
Tabağın ortasında mı deliyorsun?
Hayır. Pasta yapmıyorum. Tabağa kalp yaptım.
Evet arkadaşlar.
Çek bakayım elini. Değişik olmuş.
Şimdi bunu da şöyle.
Şimdi böyle balığın üstünün pullarını yapıyorum arkadaşlar.
Ay döküldü.
Şimdi balığımızın kafasını şekillendiriyorum.
Kuyruğunu biraz düzeltelim.
Evet. Şimdi şuraya balığımızın gözünü yapacağım arkadaşlar.
Ben bir tane kurabiyeden pasta yaptım.
Şuradan küçücük bir kahverengi buldum. Ve balığımızın gözünü buraya <laughs> yerleştirdim arkadaşlar. Evet.
Balığımız şey olsun mu? Böyle yeşilli mavili. Pulların rengi olsun yeşiller. Küçük küçük.
Pullar koyalım. O zaman şöyle minik minik parçalar alalım.
Onların da üstünü çizelim.
Arkadaşlar bak.
Onları şöyle şöyle bir koyalım önce.
Arkadaşlar ben maviyle şimdi ben top yapıyorum. Sonra kalp üstüne bastırıyorum. Kalp yapıyorum.
Top şeklinde yapıp üstüne kalbi bastıracaksın. Değil mi?
Arkadaşlar biraz değişik.
Arkadaşlar ben yeşil bir çilek yapacağım arkadaşlar. Bakalım yeşilden çileğimiz nasıl olacak?
Üstüne şimdi kalp bastıralım.
Önce şöyle bir herkes harıl harıl çalışıyor burada arkadaşlar.
Meyra uyuyor musun yoksa? Doğru söyle. Uyudun mu?
Arkadaşlar Meyra uyuyakaldı sanki.
Kalk kız. Sabah oldu. Tokanı sevsinler senin.
Evet, şuradan birazcık mor alalım üstüne.
Morlarda çilleri mi olacak?
Yok hayır. Yapraklarını yapacağız. Şöyle.
Bu biraz farklı bir çilek olacak.
Hayır. Mesela şurasına şöyle hafifçe biraz dokunduğum zaman şöyle. Şimdi şunu şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar.
Şimdi benim pastalarım pişti. Benim pastalarım piştiğine göre çıkartabilirim ama fırından.
Sonra şuradan şöyle de yapıştıracağım.
İşte
Aa, harika gözüküyor Meyra'nın pastaları arkadaşlar. Şuradan da şöyle yapacağım.
kek var.
Şuradan da şöyle yapacağım. Yaprakları gibi olacak bu.
Anne. Anne.
Ondan sonra Meyra'cığım bak sana ben bir çilek yapıyorum. Evet. Şuradan şöyle.
Adı.
Şimdi çileğimizin üzerine böyle halka veya işte susam şekli vereceğim.
Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Bunu da bununla yapmak istiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak.
Yakından bir gösterelim istersen.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Oy, kalbin ortasına ne yaptın öyle?
<laughs>
Ama güzel oldu.
Evet, benek benek oldu. Hadi bir tane daha kalp yapalım arkadaşlar.
Yap bakalım.
Evet.
Anne birazcık bana tabak yapar mısın?
Çileğimizin benekleri de hazır.
Anne bana tabak yapar mısın?
Arkadaşlar böyle bir çilek oldu bu da.
Anne, anne, anne bana tabak yapar mısın?
Efendim. Tekrar tabak yapmamı mı istiyorsun?
Evet, bir tane daha kalp yapacağım çünkü.
Tabii ki. Arkadaşlar ben Meyra'ya ne renk tabak yapayım? Mor renk çok. <laughs> Yakıştı sana mor renk çok. Evet arkadaşlar.
Evet.
Meyra'ya bir tabak daha yapmaya başladık.
Arkadaşlar ben sallanıyorum.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Sallanıyorum.
Meyra hamurdan sıkıldın mı yoksa?
Hey, bize bak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kalp yapıyorum.
Bir çak yap bakalım. Aferin sana. Çak yap. Çak. Ay, elim acıdı.
Evet. Tabak yapıyoruz Meyra'ya.
Yine karıştırdım arkadaşlar.
Tabağa böyle şekiller veriyorum arkadaşlar. Çünkü düz bir şekilde vermek istemiyorum. Böyle böyle oklavanın ucunu kullanarak Meyra'ya şekilli bir tabak çıkartmaya çalışıyorum. Hatta şuraya şöyle bir kurdele bırakıyorum. Bir kurdele de buraya bırakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yine karıştırıyorum.
Meyra'nın tabağı nasıl oldu sizce arkadaşlar?
Bence çok güzel olmuş.
Meyra'cığım tabağın nasıl oldu bakar mısın?
Bak arkadaşlar.
<laughs> O başka bir şeyin derdinde.
Oo, o ne Meyra?
Bu da gökkuşağı.
Buyur tabağını alabilirsin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.